Ve alkışlarınızla bizleri bu güzel organizasyonu hazırlayan Ağrı Belediye Başkanımız Sayın Hasan Arslan'ı bu güzel akşamda düşüncelerini almak üzere kürsüye davet ediyorum.
Çok kıymetli milletvekilim, il başkanımız, kıymetli başkan yardımcılarımız, meclis üyelerimiz, kıymetli Futbol Federasyon Başkanım ve yönetimi, çok kıymetli muhtarlarımız, çok kıymetli genç sporcu kardeşlerim, alın teri döken, emek veren kıymetli kardeşlerim, değerli basın mensupları ve kıymetli konuklar, bu manada bizlere yardımı sonsuz dokunan kıymetli Federasyon Başkanımıza, onun yönetim kuruluna, yürütme kuruluna ve onunla beraber terleyen yine AK Parti'mizin Genç Kolları Başkanı'na ve onun tüm ekibine, başkan yardımcılarına ve siz kıymetli muhtarlarımızın o alın terinden dolayı hepinizi tebrik ediyor. Allah hepinize razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizler Ağrı'da hizmete başlayışımızın ikinci yılını yaşıyoruz sizlerle beraber. Ve bu ikinci yılımızın hizmetler kervanındaki gidişatı tamamıyla bu manada sizlerle yaşamış olduğumuz güzelliklerle süsleyerek gitmeyi taahhüt etmiştik biz. 29 Mart seçimlerinden önce çok kıymetli başkanımız, hiç unutmuyorum, bu mekanda bir toplantı düzenlemişlerdi. Ve bu toplantıda da ben, birçok gencimiz mutlaka buradadır. Biz göreve başlarsak sizlerle çok işimiz olacak. Sizlerle beraber birçok programlar yapacağız. Ve elimizden geleni yapmaya çalışacağız dedik ve bunu da inşallah gerçekleştiriyoruz. Sözlerimizi bir bir yerine getireceğiz. Kıymetli muhtarlarıma da bu anlamlı günlerde ilimizin gerek kurtuluş yıl dönemlerinde ve gerekse diğer etkinliklerinde hiçbir gün bizi yalnız bırakmadılar. Biz de onlarla beraber yürüdük. Çünkü hep muhtarlar toplantısında söylediğim şey şuydu onlara.
Sizler yönetimin bir parçasısınız. Sorunları bizlerle beraber çözme noktasında icra makamısınız. Yani klasik bir duruşla bizler hepimiz halkın hizmetkarlarıyız. Sizler mahallelerde, biz genelde bu halka, bu halkın gençlerine, güzel halkımızın her kesimine hizmetle mukimiz. Ve sağ olsunlar onlar da bizi yalnız bırakmadılar. Ve ikincisini düzenlemiş olduğumuz Ağrı'mızın düşman işgalinde kurtuluşunun ikinci şölen programında demin sinevizyonda da izlediğimiz gibi birçok alanda etkinlik yaptık. Kültürel etkinliklerimiz, sanatsal etkinliklerimiz, bazı ziyaretlerimiz ve bunu en çok güzel taçlandıran da siz gençlerin alın teriyle ortaya çıkmış olan sportif faaliyetlerin neticesidir. Tabii tüm maçlarınızı seyredemedik. Çok kıran kırana, çok güzel kardeşane bir rekabetle geçtiğini biliyordum. Son final maçında sizlerle beraberdik ve bu final maçımızın çok kaliteli geçtiğini gördüm. Tabii kazanan kardeşlik oldu. Sizlerin hepinizin ortak emeğiyle yürüyen bu kardeşliğin ben bizzat şahidi oldum. Kıymetli Raci Muhtarım da burada. Söylediği şey şuydu: ben 100. Yıl Mahallesi'ni tebrik ediyorum. Hepimiz şampiyon olduk. Hepimiz beraber bu yolda yürüdük. Bu da manidar bir sözdü. Tabii 100. Yıl Mahallesi gençlerimiz geçen sene de çok iddialıydılar. Bu sene de öyle oldu. Nasip oldu. Onları tebrik ediyorum. 18 mahallemiz adına. Bu sene Ağrı biliyorsunuz 18 mahalle oldu. 18 mahallemizin adına Kurtuluş Kupamızı 100. Yıl Mahallesi aldı. Kabul ediyor musunuz? Evet. İnşallah bir sonraki sene de artık Kurtuluş Mahallesi, Alparslan Mahallesi ve diğer mahalleler bizim bu hizmet süremizde ileride de bazı etkinlikleri yine kıymetli SKB Başkanım programlar yapıyor. O programlar kesinleştikçe de sizinle paylaşacak. Biz belediyeniz olarak, hizmetkarınız olarak, bir abiniz olarak bu işte sizin yanınızda olacağız. Tabii çok kolay olmuyor. Ben ve 14 tane arkadaşım, yol arkadaşımla beraber, belediye meclis üyelerimiz, başkan yardımcılarımız ve belediyemizdeki tüm çalışanlar adına da ben hakikaten sizleri tekrar canı gönülden tebrik ediyorum. Spor önemsediğimiz bir konu. Biz hükümet olarak, il olarak, Sayın Valimizle bu konuda sürekli tabii istişareler ediyoruz. Kıt imkanlarla ne kadar güzellikler oluşturabilirsek biz bunun hesabını yapıyoruz. Gönül isterdi ki imkanlarımız biraz daha çok iyi olsun. Bugün çok üst liglerde oynayan Ağrı sporumuz, Diğer klasmanlarda, spor dallarında birçok alanda Ağrı'mızın, Ağrılı gençlerimizin başarılarına katkıda bulunmak istiyorduk. Fakat biz kendi imkanlarımız dahilinde belediyemiz bünyesinde 3 dalda spor faaliyeti yapıyoruz. Bunların içerisinde atletizm takımımız Türkiye ikincisi oldu. Diğer alanlardaki kardeşlerimiz de bu mücadelelerine, bu yarış içerisindeki çabalarına devam edeceklerdir. Dolayısıyla kısaca sizler Ağrı'nın gururu gençler, biz sizleri seviyoruz. Sizleri güzel anlarda, barış içinde bir yarışta da görmekten de mutlu oluyoruz. Ben bu gecemizi fazla böyle konuşarak geçirmektense çok kıymetli milletvekilimiz de sizinle bir selamlama konuşması yapacak. Fazla ben uzatmayacağım. Tekrar sizleri can gönülden selamlıyorum, tebrik ediyorum. Hoş geldiniz, bize neşe kattınız. Allah hepinizden razı olsun. Saygılar sunuyorum. İyi akşamlar.